İhsangazi'den herkese selamlar. 2025 yılı bulgurunu yapıyoruz. Allah nasip ederse. Babamla birlikte. Kolay gelsin baba.
Hoş geldin oğlum.
Nasılsın?
Allah'a şükür oğlum. Ya az şeyimiz kaynamak üzere. Pişmek üzere. Kabarcıklar kabarıyor. Kabarcık köpüğü atalım. Parlak olsun ablacamız. Ondan sonra bunu elekten geçireceğiz, süzeceğiz. Harmana sereceğiz. Ondan sonra da değirmene götüreceğiz. Değirmende yaracağız. Yardıktan sonra, temizledikten sonra tekrar sereceğiz. Kurutacağız. Müşterilerimize sunacağız.
Kazanlarda kaynattığımız siyez buğdayımızı güneşte şu an kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra da değirmende yarma işlemi olacak.